Bugün pastanelerin vazgeçilmez çikolatalı sütlü tatlılarından krem şokola ile karşınıza geldim. Kakaolu puding ve supangle'nin kardeşi, Fransız kardeşi krem şokola. Bayılırım yani, gerçekten çok lezzetlidir. İpeksi kıvamıyla harikadır. Hadi yapımına başlayalım. Öncelikle 1 litre sütü alıyoruz. 200 mililitrelik normal su bardağıyla toz şeker. 2 yemek kaşığı mısır nişastası. Bakın yani şöyle silme değil, çok tepeleme de değil ama normal dolu dolu 2 yemek kaşığı kıvamında böyle göstereyim. Çok tepeleme koyarsanız kıvamı çok katı olur, onu istemiyoruz. Çok az da koyarsanız bu sefer kıvam almaz. 1 yemek kaşığı pirinç unu, 2 yemek kaşığı da kakao ve pütürsüz olana kadar karıştırıyorum. Ve şimdi orta ısıdaki ocakta muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. Sürekli karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. Tam da böyle muhallebi kıvamına gelmiyor, biraz akışkan. Bakın hafif hafif kabarmalar başlıyor, pıt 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 atmalar başlıyor. İşte bu aşamada şöyle 2-3 dakika daha pişirip ocaktan alıyoruz. 2-3 dakika daha pişirdikten sonra ocaktan aldım. Kıvamına bakabilirsiniz. Öyle çok katı bir kıvam değil ve hemen kıvam almıyor. Çünkü nişastasını ve pirinç ununu çok böyle tepeleme koymadığımız için pişirerek kıvam veriyoruz. Çünkü puding kadar katı olmayacak. Şöyle kıvamına bakabilirsiniz. Ocaktan aldıktan sonra içine 80 gram yani bir kare bitter çikolata. Kendi sıcaklığına zaten çikolata eriyecek. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Çikolata güzelce eridi ve harika bir kıvam verdi. Bakar mısınız? Pırıl pırıl da parlıyor. Ama hemen kaplara boşaltmıyorum. Neden? Çünkü hemen kaplara koyduğumda çok kalın bir tabaka böyle kabuk bağlıyor. İşte onu istemiyoruz. Zaten bir tanesine koyuyorsunuz, ikinciye böyle zar zor yetiştiriyorsunuz ve o güzellik olmuyor. O yüzden şöyle birazcık o çok sıcaklığı çıkana kadar ara ara karıştırarak böyle kabuk bağlamasın tencerede de. Ondan sonra birazcık ılınıp ondan sonra kaselere boşaltacağım. Böylece hepsinde eşit kabuk olacak. Tel çırpıcıyla şöyle karıştıra karıştıra soğuttum. Mikserle çırpmayın, o zaman sakızımsı bir kıvam oluyor. Biz şimdi bunu krema kıvamında istiyoruz. Bakın kıvamı nasıl da güzel oldu. Soğuyunca daha da güzel olacak. O krema kıvamını alacak. Puding kadar katı olmayacak. Ve artık kaselere bölüştürebiliriz. Çok güzel görünüyor gerçekten.
Gördüğünüz gibi hepsine boşalttım ve hiç böyle kabuk tutmadı. Rahat rahat boşaltabildik. 4 tane büyük kase oldu. Küçük kaselerden 6 tane çıkacaktır. Şimdi oda sıcaklığına gelecek. Ondan sonra da bir güzel buzdolabında soğutacağız. Sonra da afiyetle yiyeceğiz. İşte krem şokolamız gayet güzel soğudu. Üzerine biliyorsunuz pastanelerde böyle Hindistan cevizi koyarlar, çam fıstığı tozu koyarlar ya da böyle çikolata kırıntısı koyarlar. Ben şimdi çikolata kırıntısı koyacağım. Şöyle dikdörtgen bir çikolatanız varsa bıçağınızı da şöyle tutun ama çikolatayı iyice böyle sıkıştırın ve kendinize doğru çekin. İşte muhteşem gözüküyor. Aynı pastanelerdeki gibi. Peki dokusu nasıl olmuş? Bakın tam krema gibi, görüyor musunuz? İşte krem şokola böyledir. Çok sert değil, çok da su gibi değil. Tam krem şokola. Fırın sütlaç yapıyoruz. Sütlaç yapmak kolaydır ama ustalık ister. Kolay olmasına rağmen kıvamını tutturmak gerçekten dediğim gibi ustalık ister. %100 garantili tam kıvamında fırın sütlaç tarifimi bugün sizinle paylaşacağım. Umarım siz de beğenirsiniz. Hadi yapımına başlayalım. İlk önce pirinci haşlamakla başlayalım çünkü soğuması gerekiyor. 2 yemek kaşığı pirinci güzelce yıkadım, süzdürdüm. Şimdi tencereme alıyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı dolu dolu. Az demeyin, gerçekten yeterli oluyor. Yoksa pilav gibi olur içerisinde. Şimdi üzerine çıkacak kadar su koyuyorum. Az gelirse biraz daha ilave edebilirsiniz. Bir yandan pirinçler haşlanacak ve sonra soğutacağım. Pirinçler haşlanırken biz bu arada 1 litre sütü şöyle tencereye koyalım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker koyuyorum. Gayet güzel haşladığım, soğuttuğum pirinçleri de şekerli sütlü karışımıma alıyorum. Bir tane de yumurta sarısı koyuyorum ki gerçekten bu fırın sütlaça farklılık katıyor, lezzetine lezzet katıyor ve güzel kremamsı bir kıvam almasını sağlıyor, sarı sarı. Şimdi sürekli karıştıracağım şeker eriyene kadar, çok böyle kaynatmayacağım. Güzelce ısındı. Şimdi diğer bir tarafta 2,5 yemek kaşığı tepeleme 2,5 yemek kaşığı buğday nişastasını bir kaba koydum. Üzerine çok azıcık su koyuyorum. Şöyle sadece nişastayı eritmek için, fazla koyup da oranınızı şaşırmayın. Şöyle nişastayı eritiyorum. Çok fazla değil, sadece 2,5 yemek kaşığı nişasta koydum. Yoksa taş gibi olur daha fazla koyarsanız. Şimdi birazcık da ılıştıracağız. Kaynamış sütlü karışımdan biraz ekliyorum nişastaya. Şöyle ılınmasını sağlıyorum.
Ve bu nişastayı da sürekli karıştırarak sütlacımıza ekliyoruz. Şimdi sürekli karıştırarak kıvam almasını sağlayacağım. Yüksek ateşte pişirdim. Çok böyle puding kıvamında olmayacak. Tam bir sahlep kıvamında olacak. Bakın çok sıvı değil, çok böyle muhallebi gibi katı değil. Şimdi altını kapattıktan sonra bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı da tereyağı koyuyorum. Gerçekten tereyağı da harika bir kıvam katıyor. Bu aşamada isterseniz biraz limon kabuğu ekleyebilirsiniz. O da böyle ferah ferah değişik bir tat katıyor. Ben seviyorum. Şimdi şöyle biraz karıştıralım, yağ da erisin. Şimdi fırın kaplarımızı alacağız. Şöyle karıştıra karıştıra koyacağım. Her seferinde kepçemi karıştıracağım ki pirinç eşit oranda kaselere bölüşsün. Yoksa sürekli koyarsam birinde fazla pirinç, birinde az pirinç olur. Bu güzel bir püf noktası bence. Şimdi bunları böyle oda sıcaklığına bırakacağım. Güzel bir kabuk bağlamasını sağlayacağım. Kabuk bağlamadan fırına atarsanız sadece böyle üzeri buruş buruş bir şey olur ve yanar. O güzel kabuğu elde edemeyiz. İşte gördüğünüz gibi harika bir kabuk kapladı. Bakın sallıyorum. Sıvı bir kıvamda ama çok sıvı değil. Kabuk bağlayan sütlaçlarımızı fırın tepsisine aldım. Şimdi güveçlerin yarısına gelene kadar su koyuyorum. Çünkü pişerken iyice böyle sütlacın suyunu çekip de çok çok katılaşmasın. Suyun buharından alsın diye. 225 derece önceden ısıtılmış altı üst ayarda fırında pişireceğim. Sadece üste koymayacağım. Böyle ortaya koyacağım ki böyle üstü harika bir şekilde kabuk alsın. Sadece yanıp böyle bir yanık bir kabuk yemeyelim. İşte bakın 30 dakikada 225 derecede harika bir şekilde kabuk aldı. Şimdi oda sıcaklığında soğuyacak. Sonra da buzdolabında en az 2-3 saat buzdolabında kalacak. Bakın hafif oynuyor. Daha sonrasında buzdolabında da gayet güzel kendini çekecek. Kıvamı öyle oluşuyor. İşte buzdolabında çok güzel soğumuş harika fırın sütlacımız ve üzerine tabii ki olmazsa olmaz fındık. Şöyle bol bol dökelim. Benim en sevdiğim. Şimdi dokusunu göstermeye geldi sıra. Bakın harika bir kabuk var üzerinde. Ve içi ne kadar kremamsı, görüyor musunuz? Muhteşem bir kıvam. Gerçekten tam kıvamında. Şöyle biraz da kabuğundan almak istiyorum ben. Bakar mısınız?
Evimizin mutfağından pastanelerle yarışmaya devam ediyoruz. Orijinal pastanelerde satılan supangle tarifimle karşınızdayım. Öyle bir püf noktası var ki görünce inanamayacaksınız. Hemen yapımına başlayalım.
1 litre sütü tencereme aldım. Şimdi içerisine 3 yemek kaşığı tepeleme un koyuyorum. Koyarken de sürekli karıştırıyorum ki pişirirken topaklanma olmasın. Soğukken daha güzel karışır ve erir. 6 yemek kaşığı da toz şeker.
3 yemek kaşığı kakao. Şöyle güzelce karıştıralım. 2 tane yumurtanın da sarısını koyuyorum. Şimdi pişirmek için ocağa alıyorum ve sürekli karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğim. İşte koyulaştı, böyle pıtır pıtır baloncuklar patlamaya başladı. Artık supanglemiz istediğimiz kıvama gelmiş oldu. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Bu aşamada 80 gram bitter çikolata koyuyorum içine. Ocağın altını kapattım. Bu sıcaklık bize yeter çikolatayı eritmek için. Ve 2 yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı ve çikolata eriyene kadar da şöyle karıştıracağım. Şimdi supanglemiz oldu. Birinci püf noktası 15-20 dakika kadar soğutacağız. Ama bu arada sürekli karıştıracağız ki kabuklanma olmasın. Birinci püf noktası bu. Daha kolay soğuması için şöyle cam bir kaba aldım ve dediğim gibi şöyle ara ara geliyorum ve karıştırıyorum. Şöyle havalandırarak karıştırıyorum ki daha çabuk soğusun. Gayet güzel soğudu ve pürüzsüz bir kıvam aldı. Şimdi asıl sırra geldik. Öyle büyük bir sır ki bir su bardağı buzlu su. Evet, bu buzlu suyla ne yapacağız? Supanglenin içine katacağız. Pişmiş aşa soğuk su katılır mı diyeceksiniz ama buna katılır. Çünkü supanglenin püf noktası bu. Evet, bir su bardağı bildiğimiz evde kullandığımız standart 200 mililitrelik su bardağında dolu dolu buzlu su. Evet, şimdi bunu güzelce supangle karışımıma karıştırıyorum ve bu mükemmel bir kıvam sağlayacak. Şimdi mikserle de 3-4 dakika çırpacağım. İşte oldu. Şimdi bir porsiyonlayıcıya alıyorum. İster kepçeyle direkt muhallebi kaplarına da koyabilirsiniz. Şimdi supanglenin olmazsa olmazı ikincisi kek. Evet, içinde bir kek parçası bulunur. İster koyun ister koymayın ama bende vardı. Ben böyle diplerine birer tane kek dilimi koyacağım. Şöyle ufak birer parça. Tam böyle güzel supangleyi yerken içerisinden böyle kek dilimleri de gelecek. Kıvamı biraz sulu gibi olabilir ama buzdolabında kaldıktan sonra katılaşacak, merak etmeyin. Gerçi supangle çok böyle puding gibi, muhallebi gibi çok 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 koyu değildir. Şöyle katı bir çikolata sosu kıvamındadır. Bence o buzlu su da bu kıvamı vermek için. Şimdi ne yapıyoruz? En az 2-3 saat buzdolabında bekletiyoruz.
Ve iyice soğuyan supanglenin üzerine servis için olmazsa olmaz Hindistan cevizi serpiyorum. Siyaha da beyaz böyle çok yakışıyor. Şimdi size kıvamını göstermek istiyorum. Bakın, hafif kabuklanmış. Öyle çok çok sert bir kabuk yok. Gördüğünüz gibi içini de göstereyim. Şöyle yumuşacık dokusuyla bakar mısınız? Çok katı değil, çok sıvı değil. Harika bir kıvam, tam supangle kıvamı. Saray mutfağından harika bir tarifle karşınızdayım. Ta Osmanlı'dan günümüze kadar gelmiş benim de çocukluğumun böyle çok sevdiğim tatlısı, sütlü tatlı keşkül tarifiyle karşınızdayım. Evet, keşkülü evde yapıyoruz. Hem de aynı pastanelerdeki gibi. Hazır mısınız? Hadi yapımına başlayalım.
3 yemek kaşığı pirinç unu kullanıyorum ama silme yemek kaşığı, çok tepeleme değil. 2 yemek kaşığı da nişasta, buğday ya da mısır fark etmez. Ve şimdi 1 litre süt kullanacağım ama azar azar koyuyorum. Önce nişastayı bu sütte eritiyorum ki topaklanma olmasın. Başka bir yerde eritip daha sonra da koyabilirsiniz ama bence iki yerde böyle bir şeyler kirletmeye değmez. Böyle çok kolay oluyor. Şöyle karıştırın, iyice nişasta ile pirinç ununu eritin. Ondan sonra da kalan sütü üzerine ilave edin. 1 su bardağı da toz şeker ilave ediyorum. Bir yumurtanın sarısı ve badem olmazsa olmaz. Çiğ kavrulmamış badem olması gerekiyor. Suda beklettim, kabuklarını soydum ve iyice kuruttum. Daha sonra da toz haline getirdim. Bir çay bardağı kadar bu badem tozunu kullanıyoruz. Keşkülü fukaranın, yani keşkülün olmazsa olmazı badem. Çok besleyici bir tatlı. Şimdi muhallebi kıvamına gelene kadar sürekli karıştırarak pişiriyoruz. İşte kıvam almaya başladı. Gördüğünüz gibi ufak ufak pıt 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 göbek atmaya başladı. Bu aşamada bir paket vanilyayı koyuyorum ve bir kere daha çeviriyorum ve artık keşkülümüz olmuştur. Çünkü böyle pıtır pıtır attı mı muhallebiler, keşküller olmuş demektir. Ve şimdi servis kaselerine boşaltıyorum. Önce oda sıcaklığına gelecek. Daha sonra da buzdolabında güzelce soğuyacak. İşte buzdolabında keşkülümüz gayet güzel soğudu. Şimdi süsleme zamanı. Biraz toz antep fıstığı kullanıyorum. Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz, badem tozu da kullanabilirsiniz. Bademli olduğunu belirtmek için şöyle üzerine 2 tane de badem koyalım.
Gerçi pek süslemeye de ihtiyacı yok ama bir top dondurmayla da servis edebilirsiniz, vanilyalı dondurmayla. Kıvamını da şöyle göstereyim. Bakın kremamsı, böyle yumuşak bir doku.
Su muhallebisi yapacağız. Vallahi bu su muhallebisi hafifliğiyle, lezzetiyle bence çoğu tatlının pabucunu dama atar. İçinde bir kere yağ yok. Şekerini istediğiniz oranda sonradan üzerine koyduğunuz için gayet güzel ayarlayabilirsiniz. Malzemesi az, yarısı su zaten. Daha ne olsun? Hem de en güzel tarifle karşınızdayım. Çünkü her su muhallebisi de çok güzel olmuyor. İddialıyım. Benimki güzel olur. Başlayalım mı? Ne yapıyoruz? Yarısı su, yarısı da süt oluyor. 4 su bardağı süt kullandım ben. Normalde 3 su bardağı süttür ama ben 4 su bardağı süt kullanıyorum. 3 su bardağı da su. 1 su bardağının yarısı buğday nişastası, yarısı da un. Yani 200 mililitrelik normal bir su bardağı. Şöyle karıştırıyorum. Tüm malzemesi aslında bu kadar. Ama ben 1 yemek kaşığı kadar da şeker ilave ediyorum. Bazı zaman çünkü üzerine hiç pudra şekeri koymadan tüketebiliyorum. Ve bir pakette vanilya. Bu tamamen isteğe bağlı. Şimdi ocağa almadan önce pütürsüz hale gelene kadar bir güzel şöyle çırpıyorum. Çünkü nişasta ve un topaklanma yapmasın diye. İyice pürüzsüz hale geldikten sonra ocağa alıp pişireceğim. İşte bu kadar. Pürüzsüz olana kadar gayet güzel çırptım. Şimdi ocakta pişireceğim. Bu arada koyacağım cam kabımı da bir güzel yıkadım. Bakın şöyle fazla suyunu da döktüm. Bunu neden yapıyorum? Altına yapışmasın diye. Daha sonra böyle çıkartacağız çünkü muhallebiyi rahat çıksın diye. Şimdi ocağa geçiyorum ve bir güzel pişiriyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyoruz. İşte gayet güzel kıvam aldı ve bakın plof plof yapmaya başladı, görüyorsunuz. Göz göz oldu. Artık ocaktan alabiliriz. Ve bir güzel kabıma döküyorum. Ve şöyle güzelce sallıyorum. Oda sıcaklığına gelecek. Sonra da dolaba kaldıracağım. Bir gece buzdolabında kalması çok çok iyi olur. Ben bir gece bekleteceğim. Bir gün bekledi muhallebimiz dolapta. Şimdi servis zamanı. Şöyle keselim. Şöyle üst tarafını değil, alt tarafını koyuyoruz. Çünkü orası bakın pırıl pırıl parlak parlak oluyor gördüğünüz gibi. Ve tabii ki üzerine olmazsa olmaz bolca pudra şekeri. Şöyle Pudra şekerini koyuyoruz. Ve tabii ki gül suyu. Gül suyu su muhallebisine inanılmaz bir lezzet veriyor. Şöyle gül suyumuzu da koyalım. Şöyle şimdi dokusuna bir bakalım, bakar mısınız? Bakın üstü pırıl pırıl parlıyor. Aynı muhallebicilerdeki gibi. Şöyle dokusunu da göstereyim. Üzerinde gül suyu ve bolca pudra şekeri. Şöyle alıyoruz ve afiyetle yiyoruz. Bakar mısınız? Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonu yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni bir tarif paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.